Vardı. Ona göre Rusya'daki kübeye bıraktım. Türkiye'den şey.
Selam.
Oturun, oturun.
Sıkıntılı bir hastalık. Sonuçta maliyetli bir hastalık. Her şeyi yiyip içemiyorsunuz. Ama burada tabii bizim ufak da olsa bir desteğimiz olsun. Sizlerle bir muhabbet edelim. Başka bir isteğiniz, talebiniz var mı diye. Onun için yanınızdayız yani.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
2,5 yaşında tanımız konuldu çölyak diye.
2,5 yaştan Yani doktorlar da bilemez.
bilmemiş.
O zaman 2,5 yaşına kadar siz normal yemeği yedirmişsiniz.
Yani normal yemeği yedirdik artık göbeği, çocuğun göbeği kocaman.
Sıkıntılı değil yani yemek yediği zaman rahatsız oluyor muydun daha önceden?
Öyle bir rahatsız falan oldu ama götürdük kontrole. İşte bu şey çıktı, şöyle çıktı. Ama diyetine uydu. Öyle diyeyim, normale geldi.
Ama bence yani ya sonradan olmuştur çünkü baştan varsa yedikleri her şeyin dokunması lazım, rahatsız etmesi lazım seni.
Bilmiyorum artık.
He?
Bir sıkıntısı yok ama işte şeyde doktor.
Normal yemek yediğin zaman sıkıntı yaratıyor mu?
Şimdi bu aralar biraz toparladı yani. Normalde bu yaşlarından bayağı küçüktü de. Yani ben ona göre götürdüm dedim boyundan dolayı.